E, onları ziyaret etmesi ve bugünkü e, iade-i ziyaret aslında kurumsal bir görüşmeye tekabül ediyor. Türkiye keşke normal bir ülke olsa ve görüşmeler de normalleşse. Yani bundan daha doğal bir şey olmaz aslında. Yani meclisin ya, ya üçüncü siyasi parti, yani milletvekilliği düzeyinde DEM şu anda da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üçüncü siyasi parti pozisyonunda.
Mecliste grup bulunan bir siyasi partiyle.
A K P öylesine bir ideolojik politik hegemonya kurdu ki e, bu hegemonya kimle kimin nasıl görüşeceğini bile dizayn ediyor. Bakın demin ne söylediniz? Gaffar Okkan Türkiye'ye mal olmuş önemli isimlerden biri.
Evet, onu konuşacağız tabii.
Diyarbakır'da öldürüldü. E, Ocak'ta öldürüldü. Bir suikast sonucu öldürüldü. E, ve herhalde emniyette örnek gösterilecek, gösterilen isimlerden e, birisiydi ama şimdi e, gücünü ve dayandığı yeri iktidarda e, olan Hüdapar çok rahat bunu bir yerde belediye başkan adayı olarak gösterebiliyor.
Adayı gösterebilir.
Şimdi Türkiye böyle bir, mesela Hüdaparlı olunca bazı şeyleri söyleyebiliyorsun.
Eyalet sisteminden bahsedebiliyorsunuz.
Eyalet sistemini mesela tartışabilirsin.
Tabii.
Özelliği tartışabilirsin. Böyle bir adayı gösterebilirsin. Senin terörle ilişkin çok geçmişte kalır. Terörle hiçbir bağlantın olmaz. Böyle bir çifte standart var. Yani şimdi bu standart bizi hep şöyle zorluyor ya. Ya biz şunu yaparsak bunlar böyle diyecek. Bu hiç değişmez bakın. Bunu yıkamazsa Türkiye muhalefeti, Türkiye demokrasi güçleri asla başarılı olamaz. Çünkü bu, bu bakın ben bakın burada bir siyasi cesarete ihtiyaç var.
Bugün verilen fotoğraf biraz yıkmaya yönelik bir fotoğraf mıydı sizce? Evet.
Bunu yıkmak lazım. Bu tek başına C H P'nin altından kalkabileceği bir iş değildir. C H P önemlidir ama mesela İyi Parti bu rolü oynayabilirdi geçmişte. Böyle bir fırsat geçti. Çünkü Türkiye'de dengeleri sağlayabilecek partilere ihtiyaç var. İyi Parti'nin aslında bir dönem büyümesinin arka planda böyle bir şey vardı. Yani insanlar bir denge partisi de arıyordu. Yani bir biçimde hem iktidara doğru yürüyebilecek, güçlenebilecek ama Türkiye'nin sorunlarına da, tabii Türkiye'nin sorunlarına da çözüm üretebilecek.
Merkeze oturabilecek ve
Şimdi bu olmadığı sürece bakın yaptığımız her iş e, gerçekten e, Türkiye demokrasi güçlerini daha da dar bir alana doğru hapsediyor. Buradan çıkabilmenin yolu bu görüşmeleri yapma cesaretini büyütmekten geçer. Yani birinci bunu söylemek hı hı. durumundayım. Bu olmadığı sürece yirmi iki yıllık A K P döneminde Türkiye'de temel sorunlarla ilgili konuşma cesareti ortadan kalktı. Ya şimdi muhalefet ya şimdi bakın İsrail'i konuşamıyoruz. Yani İsrail'e gönderilen gemiler bizim gemiler değil, muhalefetin gemileri değil yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin gemileri değil, diğer muhalif partilerin gemileri değil. Yani sonuçta İsrail'le işte savaşın yüzüncü gününe geliniyor. Yani şimdi ticari ilişkiler bir biçimde devam ediyor. Türkiye bunu konuşamıyor. Yani Türkiye Suriye'deki yanlış politikayı halen konuşamıyor. E, bu nedenle alanları daraltmamak gerekiyor. Yani tam tersine e, Özgür Özel'in de altını çizdiği bence o doğru bir e, yaklaşım. Şeffaf olmak, açık olmak aslında geçmişte Kılıçdaroğlu da bunun altını çiziyordu ama duyulmak istemiyordu. Yani bir Türkiye'nin temel sorunlarının konuşulacağı yer Yani bütün özelliği ortadan kaldırıldı ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani Türkiye Büyük Meclisi, Büyük Millet Meclisi'nin bu şeffaflıkta konuşuyor olması lazım. Ee, yani lafı uzatmayayım burada. Yani olması gereken şu. İktidarın dayatmalarıyla yürüyemezsiniz. Bakın ayrıca Erdoğan'ın siyasi e, hamlelerinden kaçma şansınız yok. Yani eğer siz ne yaparsanız yapın. Bakın Erdoğan bugün ne söyledi? yirmi sekiz Şubat e, müsamereleri dedi. Ya kardeşim yirmi sekiz Şubat müsamerelerindeki atıfta bulunduğu yer muhtemelen pazar günkü e, Tandoğan mitingi. Şimdi mesela bunu oradan kullanacak. Tandoğan mitingindeki temel e, şey, kriter ne? Ya kardeşim bu ülke hukuk devleti.
Ich habe es! Endlich habe ich eine kostenlose Dualkamera-Drohne.
Günlerdir halifelikle ilgili işte bayraklar açılıyor, şeriat sloganları atılıyor Anıtkabir'de.
Tabii.
Hani bunu tartışırken bile acaba hani e, iktidar tarafını konsolide eder mi bu tartışmalar diye korkarak yarım bırakılıyor yani, öyle değil mi?
Tabii. Tam, tam, tam verdiğiniz örnekte çok doğru bir örnek. Yani bu ülkede cumhuriyetçiler hilafet vurgularında ben cumhuriyetçiyim diye meydan okuyamıyor ya. Yani şimdi bu olmadığı sürece alan daralıyor. Bakın demin programın başında Yılmaz Hoca'yı konuştuk. Yılmaz Hoca'nın iki bin on dokuzda aldığı oyna Eskişehir'de. Bakın Eskişehir'i bu kadar övüyoruz. Toplam aldığı oy yüzde elli iki. Türkiye şöyle yarılmış durumda. Yani Eskişehir tipik olduğu için söylüyorum.
Evet.
Yani elli bir kırk dokuz bandında yarılmış, elli elli yarılmış. Siz ne kadar başarılı iş yaparsanız yapın ki ben de Eskişehir'e gitmiş, orayı görmüş birisi olarak evet ya çok modern bir kent yaratılmış durumda. Yani e, bu, o anlamıyla da yaşanabilir, yani şimdi kentlerle ilgili temel kriterlerden bir tanesi yaşanabilir kent kriteri. Yaşanabilir bir kent yaratılmış olmasına rağmen seçmenin yüzde altmışı evet demiyor. elli beşi evet demiyor. elli iki bütün seçim sonuçlarına bakın. İşte iki bin yirmi üç seçim sonucunda da Eskişehir'de Kılıçdaroğlu'yla e, Erdoğan arasındaki bant daha da daralmış.
Evet.
elliye sanıyorum kırk yedi. Yani diğer partilerin aldıklarını da düşündüğümüzde. Şimdi bunu niye söyledim? Bir kere bunu görmek lazım. Bunu görünce şöyle bir politik hatta ihtiyaç var. İstanbul açısından da elimizde veriler var. Bakın kamuoyu araştırmalarından bağımsız olarak veriler. iki bin on yedi referandumdan bu yana veriler var. Ve bu verilerde kent kültürünün getirdiği bir avantajdan dolayı da İstanbullu iktidara hep hayır diyor. iki bin on yedi referandumda hayır demiş. iki bin on sekiz genel seçimde hayır demiş. iki bin on dokuzda hayır demiş. iki bin yirmi üçte de hayır demiş. Şimdi bu, bu gerçeği görmek lazım. Ama bu hayır yüzde elli beş hayrı değil, yüzde altmış hayrı değil. Bir tek açılan fark var. O da işte hepimizin artık ezberlediği yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda İmamoğlu'nun ikinci tur seçimidir. İkinci tur seçiminde İmamoğlu yüzde elli dört ile seçilmiştir. Onun dışındaki bütün bant elli bir kırk dokuza sıkışmıştır. Şimdi bu niye önemli? Şimdi siz Stratejinizi bunun üzerine oturtturmanız gerekiyor. Türkiye muhalefeti politika yaparken de yüzde yüzü oynuyor. Yüzde yüz, aman yüzde yüzü dikkate alalım. Yüzde yüz oynayarak başarılı olma şansınız yok. Bakın Erdoğan bir politika çizdi. Ee, Ahat Hocam genel bir çerçeve çizdi.
Hı hı.
Tekrara düşmek istemem. Genel olarak katılıyorum o çerçeveye.
Hı hı.
Yani İstanbul'la ilgili çerçevesine. Burada görmemiz gereken şey şu. Erdoğan alanını daraltmış durumda. Bu yeni değil aslında. Dün de daraltmış durumda ve Erdoğan pazar günü yaptığı aday tanıtım toplantısını nasıl bir politika izleyeceğini tekrar bize teyit ettirdi. Gördük. Erdoğan yerel seçimleri konuşmayacak.
Tabii.
Er- Erdoğan proje konuşmayacak. Depreme nasıl önlem alırız diye konuşmayacak. Murat Kurum bunları zaman zaman dile getirecek ama önemsiz bir şey olarak dile getirecek zaten. Esas itibariyle Erdoğan yine e, bin dokuz yüz seksen öncesi vurgusunu sürekli yaptığı gibi çöp, çamur, çukur vurgusu yapacak. Yine terör vurgusu yapacak. Yani düşünsenize Can Atalay ile ilgili terör dedi, terörist dedi. Yani pazar günkü yaptığı aday tanıtım toplantısında isim vermedi ama doğrudan bunu söyledi. E ne yapacak? <clears throat> Yani dün Kemal Kılıçdaroğlu'na Bay Kemal diyordu. Şimdi Özgür Özel'e Özgür Efendi diyor.
Özgür Efendi diyor.
Bir de böyle tesadüfen söylemediği belli. Aynı konuşmada siz bir şeyi beş altı kez vurguluyorsunuz.
Tabii tabii. Aynı vurgu. Hı hı.
Şimdi bir kere bunu net görmemiz lazım. Yani bu seçim biz nasıl niyet edersek edelim bir yerel seçim atmosferinde olmayacak ve siz kaçınılmaz bir şekilde o anlamıyla hocam vurgusu doğru. Siz de buna karşı karşı argüman geliştirmeniz gerekiyor. Yani ısrarla evet gündemi sizin belirlemeniz gerekiyor ama genelde bu yapıldığı sürece sizin yerelde kalma şansınız yok. Burada tabii ki yerel
Burada herhalde en doğru aday yine Ekrem İmamoğlu'na geliyor değil mi?
Ekrem İmamoğlu doğru aday burada zaten tabii yani burada Ekrem İmamoğlu da bu mesajı verdi aslında.
Yani argüman geliştirecek aslında.
Ekrem İmamoğlu da geçtiğimiz perşembe aday tanıtım toplantısında kendisiyle ilgili toplantının bitiriş final konuşması önemliydi.
Hı hı. Hı hı.
Final vurgusu. Son kale vurgusu yaptı. Tesadüfen yaptığı bir vurgu değil bu. İstanbul son kaledir dedi. Şimdi son kale olarak görüyorsak, görülüyorsa yani burada elimizde e, seçim sonuçlarının verileri de var. Sizin alanı çok büyütmeniz gerekmiyor. Hedef kitlenizi hem daraltıp hem de o hedef kitlenizde ittifakları genişletmeniz lazım. Ve tartışmayı ittifak politikasında DEM önemli bir aktördür.
Hı hı.
Yani e, DEM, önemli, DEM seçmeni önemli. İstanbul'da yüzde sekiz seç, e, oyu var. İYİ Parti'nin yüzde sekiz oyu var. Yani iki bin yirmi üç on dört Mayıs kriter, tipin yüzde dört oyu var.
Yüzde dört buçuk.
Yani bunlar önemli şeyler, kriterler ama sizin şöyle bir politika izlemeniz gerekiyor bu alanda. E, siyasi partilerin yan yana gelişi önemli. Kolay değil gerçekten yani protokol imzalamak ama bir şey bitti Türkiye'de şu anda. Yani yarın tekrar gelebilir. Masa başı ittifak bitti. İttifaklar masa başı olmayacak. İttifaklar sokak, mahalle, ilçe, sandık ittifak olacak ama bir şey geliştirmek lazım. Bakın burada kent politikası devreye girebilir. Mesela İmamoğlu, e, Murat Kurum üzerinden de bu çok rahat vurgulanabilir. İmamoğlu mesela meslek odalarıyla bir ittifak yapmalı.
Mesela Türk Mimar Mühendisler Odası'yla ittifak yapmalı. Mesela Jeoloji Mühendisleri Odası'yla ittifak yapmalı. Bunlarla ortak resim vermeli. Yani ittifak yalnızca siyasi ittifak değil. Meslek odaları Türkiye'nin en önemli kurumları. Depremle ilgili Gölcük depreminden sonra şeye bakıyorsunuz, Jeoloji Mühendisleri Odası'nın yayınladığı rapora bakıyorsunuz. Yani Maraş merkezli depremle ilgili söylenenlerin tümünü bin dokuz yüz doksan dokuzda iki binde söylemişler.
Evet.
Madenlerle ilgili dönüyorsunuz, Maden Mühendisleri Odası'nın raporlarına bakıyorsunuz. Neredeyse maden kazaları ile ilgili, cinayete dönüşen kazalarla ilgili aynı şeyleri söylemiş. Uzatmayayım. Yani mesela şu meslek odaları ile ilgili böyle bir şey olması lazım. Mesela ittifak olacaksa kadın örgütlenmeleriyle İmamoğlu'nun ortak resim vermesi lazım. İttifak mesela akademik dünya ile ittifaktır. Yani Türkiye'de sizin onu söylemeniz lazım. Yani yaşanabilir kentlerde akademisyenler önemli. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki e, dünya kadar hukuk fakültesinin olduğu bir ülkede hukuk fakülteleri hukuk fakültesi şey anayasayla ilgili konuşamıyor. Konuşamaz hale geldi. Boğaziçi Üniversitesi'ne sahip çıkamıyor. İttifak böyle. Mesela İmamoğlu'nun yoğunlaşacağı şeylerin bence bunlar olması lazım. Mesela akademik dünya ile ortak resim vermeli. Akademik dünya İstanbul'da şimdi çünkü İstanbul gibi bir kent ki İstanbul'da biliyorsunuz dünyanın yaşanabilir elli kenti içine giremiyor. Yaşanabilir kent vurgusunda eğitim vardır, sağlık vardır, eğitimden yararlanma olanağı vardır, barınma hakkı vardır, toplu taşımadan daha ucuza yararlanma hakkı vardır.
Barınma hakkı vardır.
Sanat ve kültür.
Sanat ve kültür, yani bu tür şeyler vardır. Şimdi burada İmamoğlu şöyle bir resim vermeli. Bunu İmamoğlu yapar, bunu Erdoğan yapamaz. Çünkü Erdoğan sonuçta bütün politikasını intikam üzerine şey yapıyor. Yani yalnızca rant değil.
Ya sorunu çıkaran değil, sorunu çözecek olan değil mi?
İstanbul'u almak bir siyasi intikam şeyidir, hamlesidir. Mesela şu, şöyle bir ittifaka ihtiyaç var ya. Mesela Türkiye'nin saygın akademisyenleri eğitimle ilgili çıkıp konuşsalar, İmamoğlu ortada otursa ve İstanbul'da böyle bir eğitim olacak. İstanbul'un sanat kültür hayatı şöyle olacak diyebilmek gerekiyor. Ve buradaki hedef kitleniz sizin asla yüzde yüz olmaz. Yani sonuçta dizilerin bile sansürlendiği bir ülkeyi konuşuyoruz biz. Yani keyfiyet o noktaya doğru gelmiş durumda. Burada siz bir başka alternatifi, başka bir hayali yaratmanız lazım. İnsanlar şöyle düşünmeli.
Toparlayalım hocam.
Tamam şey, mesela Beyoğlu'ya, Beyoğlu demografik olarak değişmiş, kültürel olarak değişmiş. Ee, İmamoğlu'na oy verebilecek potansiyel ister Dem, e, Dem seçmeni olsun, ister İYİ Parti seçmeni olsun, ister başka bir Milliyetçi Parti seçmeni olsun ya da Sosyalist Parti seçmeni olsun, şeyi düşünebilmeli ya. Ya Beyoğlu'nu yeniden yaratmak mümkün. Beyoğlu'nun demografik yapısını yeniden değiştirmek mümkün. Beyoğlu'nu yeniden bir kültür merkezi yapmak mümkün diye düşündürtmen lazım.
Kaldı ki Beyoğlu buna çok alışıktır. Değil mi?
Yani bu, evet.
<laughs> Yani hep yeniden, yeniden, yeniden yaratılmaya çok alışıktır.
Evet ya bunları şundan dolayı söyledim. Yani siz bu hedeflerinizi belirlerseniz seçimi alma şansınız var. Kolay bir seçim değil bu, yani zor bir seçim. Yani sonuçta yarıştığınız isim Erdoğan.
Evet.